Muffin kalıbında elmalı tart. Hem görseli hem de lezzetiyle en sevdiğim tatlılarımdan bir tanesi. Sizler de benim gibi minik ve şık sunumları seviyorsanız eğer bu tarifi muhakkak kaydedin. İçi yumuşacık, dışı ise kıtır kıtır ve uzun sürede kıtırlığı kaybolmuyor. Tarifin tüm malzemelerini ve yapılışını detaylıca açıklamaya bırakacağım. Öncelikle iç malzememizi hazırlayalım. Soğuması için kenarda bekletelim. Sıra geldi hamurumuza. Kullandığınız bardak ölçüsüne göre unun miktarı değişiklik gösterebilir. Ben 5 bardak un kullandım. Kulak memesi kıvamı dediğimiz kıvama gelince un eklemeyi kesebilirsiniz. Yoğurma işleminden sonra muffin kalıbınızı çok güzel yağlamalısınız ki tabanına yapışmasın. Tüm işlemlerimizin sonunda pişen tartlarımızı sıcakken çıkarmayın. Kırılma yapabiliyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra kalıptan nazikçe çıkarın. Üzerine bolca pudra şekeri serpip afiyetle yemesi kalıyor. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.